Gülbin Özdamar Akarçay hocamızın e, fotoğrafını Ahmet yorumladı. Ahmet'ten başlayalım, A grubu.
Gülbin Hoca'dan fotoğraf geldiğinde e, orada dikkat çekici bir kadın gördüm. Ve e, kucağında bir hayvan, peluş bir hayvan vardı. E, ben de aynı şekilde e, biraz dikkat çeken bir kadınla birlikte bir e, fotoğrafa hayvan katmak istedim. Bir kediyle böyle bir fotoğraf oluşturdum.
Selçuk Dalgıç.
Evet. <clears throat> Ahmet'ten bana geldiğinde fotoğrafı gördüğüm el e, bana hayvanların e, insanlarla olan iletişimini hatırlattı. O yüzden böyle bir fotoğraf yaptım.
Ben de Selçuk'un fotoğrafında e, hiçbir elin kavuşamadığını gördüm.
Cengiz.
Buluşamadığını gördüm ve e, kavuşamamak üzerine, buluşamamak üzerine, yani bir arada olup ama hiçbir şekilde bulaşamama, kavuşamama durumunu çektim.
Sonraki kare benim. E, Cengiz'den gelen fotoğrafta şey vardı, böyle bir fiziksel temas, parmak uçlarıyla da olsa. E, ben de onu bir görsel temas olarak, yani temas konusundan devam ettim. Bir, e, buradaki böyle bir durağanlığı da bir film sahnesini durdurarak izlerken seçtiğim bir kareyi e, fotoğrafladım.
Furkan.
Şu kimin?
O Ayşegül yok, Furkan sana geçiyor.
Ha, tamam. O benim. <laughs> Merhaba. Ben yani fotoğraftan şey e, zamanın kırbacına kim dayanabilir tarzı bir şey çıkartmaya çalıştım. Orada yaşlı bir kadın vardı. Bir elinde e, baston, diğer elinde belki eczaneye gitmiş ya da pazara. Hayatını sürdüren bir yönde ilerliyordu. Öyle bir fotoğraf çekmek istedim.
Ebru.
Ben de burada Furkan'ın fotoğrafından zamanı irdeledim. Ama bu zamanda bir merdivende bir iniş çıkışta bir çocuğun yukarıya doğru, geleceğe doğru çıkarken bir yanda yaşlı bir adamın da aşağı doğru indiği, yani yaşam döngüsünü ele almaya çalıştım.
Ve Emre.
Evet. Ben de Ebru abladan fotoğrafını görünce zaman olgusunu taşıdım. İnsan yaşlı veya genç ne olursa olsun zaman aktıkça yalnızlaştığını vurgulamak istedim. Akıp giden hayatta.
B grubunda e, Gülbin hocamın fotoğrafını ilk Almila yorumladı. Almila'nın yorumuna da Yıldız yorum yaptı.
Almila'dan gelen fotoğrafta ben e, biraz e, çocuk gelin gördüm. Hani gelinlik giymiş ve çocuk yaşta bir insandı ve elinde bir kedi vardı. E, yani ben istediği sevgi ya da hissetmek istediği sevgiyi kediden aldığını düşündüm. Ve çocuk gelinin sevgisini bir hayvanla bağdaştırdığını düşünerekten ben de buna istinaden e, çocuk yaşta çalışmaya başlayan, e, Bir fotoğraf vardı elimde çocuk çalışanlarla ilgili. E, bu fotoğrafla onu bağdaştırarak bu fotoğrafı seçtim.
Seren.
Ee, fotoğraf bana geldiğinde Yıldız'ın fotoğrafı, oradaki e, oyuncak benim ilk önce dikkatimi çekti. Yani yıkık dökük viran bir evde bile olsa e, o çocuksu ruh halini algıladım orada. E, hayatta umut hep vardı. Hayatta e, neşe hep vardı gibi. Ben umutlu bir fotoğraf çekmek için böyle aniden bir yerde karşıma çıkan balonlu bir ailenin işte motor üzerinde böyle sürprizli bir yerdeki fotoğrafını çekerek Şevki'ye gönderdim.
Ben e, fotoğrafı gördüğümde yolun e, hayatla bağdaştırdım. E, ve rengi yakaladığımızda hayatta her zaman mutlu olabileceğimizi fark ederek bu fotoğrafı çektim. E, taşıt da sonuçta yaşamı bitirmemiz için bir araç olarak kullanarak e, mutlu bir hayatı rengi yakaladığımızda ulaşabiliyoruz. O mantıkla fotoğrafı çektim.
Evet, hemen hemen ben yorumladım Şevki'nin fotoğrafını. Düz bakmak istemedim fotoğrafa. Önce bir tatil, güzel bir tatil beldesinde Kapadokya'da balonlar gördüm. Manzara fotoğrafı gibi algıladım. Sonrasında renkler çok dikkatimi çekince renkler üzerinden aklıma gelen ilk fikir, e, gördüğünüz fotoğrafta e, renkler önünde dans eden bireyin özgürlük, eşitlik inancını coşkulu bir şekilde yansıtmasını istedim. Ve benden sonra bu fotoğrafı Aydın yorumladı.
Algıdan tamamen bağımsız olaraktan tam bir tezat fotoğraf olsun istedim. Renklerden griler, e, üstsüz insandan giyinik insana, hareketi hareket. Bir bu fotoğrafın tam tersi negatifini yapmaya çalıştım.
Gürkan'dan sonra Orhan yorumladı.
Şimdi Gürkan'dan gelen fotoğrafta e, bir bilinmezliğe giden bir insanın figürünü gördüm. E, ondan yola çıkarak da bir semazen çocuğun e, sema yaparken işte semaya ermesini düşünerek böyle bir fotoğraf çektim ben.
En son Nur yorumladı.
Evet, gelen fotoğrafta bir döngü vardı, bir arayış vardı. Ruhani bir döngüydü. Ama bu döngünün sonucunda bir amaç olabileceğini hissettim. Bu hisse karşılık da ben de bir kanat çırpışı olarak bir kuş kanat çırpışlarını yükledim.
Ellerinize sağlık. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Stop.